Merhaba, bu videoda ADRA GYO halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Talep toplama tarihleri 14-15 Eylül. Saat aralığına dikkat edelim. 10.30 ile 13.00 arasında talep girişi yapabiliyoruz. Hisse fiyatı 22 lira 66 kuruş. İskonto oranı %5. 73 milyon 700 bin lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı %25. Arz büyüklüğü 1 milyar 670 milyon. Yıldız Pazar'da işlem görecek. Dağıtım türü eşit. Katılım endeksine uygun. T12 geçerli. Bütün bankalardan hisse kodu ile katılabiliyoruz. Bireysel kurumsal ayrımı yapılmayacak. Herkese eşit dağıtılacak. Tavan fiyatlarına tablodan bakarsınız. 2 milyon kişi katılırsa tahminen 36 lot düşüyor. Şirket 2 AVM'sinden, bir dükkanından ve 5 konuttan kira geliri elde ediyor. Kiracılardan ikisi örnek olarak söyleyelim Migros ve BİM. Gayrimenkullerin toplam portföy değeri 4 milyar 700 milyon. Portföyün %18'inden kira geliri elde ediliyor. %47'si satış amaçlı bağımsız bölümler ve %37'si arsalardan oluşuyor. Şirketin iki ortağı Cem ve Cengiz Okullu kardeşler. Nereden tanıyoruz? 2020'de SPK tarafından ceza almışlardı. Yine borsamızda işlem gören Tukaş'ın ortakları. Haklarında olumsuz yorumlar da bulunuyor. Sonuçta ceza da almışlar. Ben olumlu tarafından bahsetmek istiyorum. Tukaş beğendiğim bir şirket ve eski videolarımda beğendiğimi söylemiştim. Sonrasında çok yükseldiğini hatırlıyorum. Hala beğeniyorum fakat bugünlerde pek ucuz değil. Bence bu işte yani hem borsada hem de şirketlerin yönetme konusunda iyiler. Halka arz gelirinin tamamını projelerinin finansmanında kullanacaklar. Tek tek saymıyorum. Finansal tablolara baktığımda şaşırdım. Şirketin neredeyse hiç borcu yok. Öz sermaye ile çalışıyor. Halka arza katılıp birkaç tavan almayı düşünüyorum. Ve sonrasında fiyat yerine otursun tekrar bakarım. Diğer gayrimenkul yatırım ortaklıklarıyla o zaman kıyaslarım. Beğenirsem yeniden videosunu yaparım veya yapmam, portföy videolarıma ekleyebilirim. Tabii bu birkaç ay sonraki iş. Kanala abone olursak sevinirim. Hoşça kalın.